Herkese sevgiler, saygılar. Değerli takipçilerim, değerli izleyenler. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum. YouTube'da biliyorsunuz normal videolar paylaşıyordum. Evet, bugünkü YouTube konumuz, YouTube video konumuz insanoğlunun fikirleri nasıl değişir, nasıl gelişir ve sabit olan fikirlerin neden günümüzde daha fazla kullanıldığıyla alakalı konular konuşacağız ve günümüzdeki var olan bütün olaylar, bütün gelişimler aslında bizim kendimizi sorgulamamıza, yani sorgulamaya iten etkenler olabilir mi? Şimdi e, çağlar ve asırlarca insanlar ve kavimler ve topluluklar akıl denen mekanizmayı işleterek kendi yaşadıkları ortamları, kendi yaşadıkları bütün hayatı değiştirme yönünde büyük bir azim ve çaba göstermişlerdir. O yüzden bizler şu anki çağda ve toplumda ve toplumun getirdiği kurallar ve o kuralların silsilesi neticesinde birer değişim ve dönüşüm e, yaşarız. Ve bu dönüşümler genelde e, dışarıdan gelen etkiler veya dünyanın e, kendi yapısında oluşan bazı tetiklemelerle bunlar e, bizim hayatımızda büyük etkiler yaratan dönüşümler ve değişimler yaratır. Şimdi şöyle bir olay vardır. Kapitalizm ve emperyalizm insanoğlunun üzerindeki en büyük gerçekten bir e, veba gibi bir şey, bir hastalık. Ve e, bir, toplumun belli bir kesiminin e, kendi egomanyası için, kendi benliğini e, korumak adına, kendi otoritesini korumak adına yapmış olduğu eylemler silsilesine bu egoist, yani karanlık ego dediğimiz sistemi kullanması, işte kapitalizmin ve emperyalizmin, emperyalizmde sömürü ve kapitalizm de aynı şekilde e, iki kollu bir dev gibi düşünün veya bir yaratık gibi düşünün. Evet, e, insanlığın belirli bir azınlığı kendi karanlık benliği için, egomanyası için diğer insanları tehlikeye veya ölüme sürüklemekten hiç kaçınmıyorlar. Şimdi önemli olan şudur arkadaşlar. Kelimelerde biliyorsunuz bizler bazı noktalarda çok güzel vurgular yapıyoruz. Veya işte sizlere kelimelerdeki hakikati veya gerçeği anlatmaya çalışıyorum genelde. Zenginlik nedir? Zenginlik, önce kelimeye bakacaksınız arkadaşlar. Zen kelimesi Arapçada iyi demektir. Aynı zamanda çoğul bir manaya da gelir. Çok iyi gibi. Mesela e, bir Arap bir kişiyle konuştuğunuzda e, keyfek dediğinizde, yani keyfek, bakın keyif demektir mesela, keyfin nasıl dediğinizde o zen der ya da zen tayyip der, çok iyi falan. Hamdullah ya da işte şu halime şükrediyorum manasına gelir. Bu şekilde bir eylem yapar. Şimdi zen kelimesi iyi demektir. Yani çoklu bir iyilik. Zengin dediğinizde gin kelimesi süreklilik arz eden bir kelime kökeninden gelir. Yani süreklilik manasına gelir. Yani devamlı iyi olmak. Zenginliğin gerçek manası budur. Devamlı iyi olmak, mutlu olmak, konforlu, rahat veya devamlı sağlıklı olmak gibi gibi birçok manaya gelir. O yüzden şu anki e, toplumumuzda azınlık halinde bütün bir toplumu, bütün dünya milletlerini etkisi altına almaya çalışan bu belirli bir zümre, işte zenginlik adı altında somut, yani maddelere yönelik bir eğilim, bir istek, bir arzu ve bir tutku yaşıyorlar. İşte burada önemli olan şey e, bizlerin daha çok onlara e, bir savaş verebilmemiz için, onlara karşı durabilmemiz için maneviyatımızın ve ruhsal anlamda kişisel sağlığımızın veya psikolojik e, düzenimizin, psikolojik e, sağlığımız, psikoloji sağlığımızın iyi olması gerekiyor. O yüzden e, iyi düşünebilmek için de aklı iyi işletebilmek gerekiyor ve bunu da yapabilmek için gerçekten beden sağlığı çok önemli. Şimdi akıl gerçekten e, herkeste var olan bir varlık. Bir varlıktır akıl. Akış ilmi demektir. Yani andaki akan bütün o an ne varsa yenilik veya herhangi bir e, etkinlik veya herhangi bir şey fark etmiyor. Bunların hepsinin bilinç havuzunda toplanması ve bunlardan çıkan sonuçların e, ortaya koyulmasıdır akıl ve ona göre hareket edilmesidir. Şimdi bizler sorgulamadığımız zaman, derin detaylara girmediğimiz zaman puzzle'ın parçalarını birleştirip belli bir sonuç ortaya koyamayız. Yüzyıllardır hep aynı taktik, aynı sistem ve aynı oyunlar insanlık üzerinde oynanmaya devam ediyor. O zaman eğer tarih tekerrür ediyorsa burada eksik olan tefekkürdür. Yani düşünmek. Neden ve nasıl ve niye? Bu sorularla belli bir noktaları çözebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi düşünün ki e, kapitalizm ve emperyalizm Ve ilaç endüstrileri, ilaç firmaları veya diğer sanayi firmaları, e, küresel çeteler, işte ismine Illuminati dediğimiz veya işte daha farklı sömürü düzenini kuran belirli bir azınlık, insanoğlunun sorgulamamasından ve insanoğlunun düşüncesizlik yapmasından hep bir kendine fayda çıkartmıştır. Ve insanların düşünmemesi için, detaylara girmemesi için, sorgulamaması için elinden gelen her şeyi yapmışlardır. Şimdi <clears throat> şöyle bir olay vardır. Bir işçi düşünün. Günün on dört saati veya on altı saati bir fabrikada, bir endüstri firmasında veya herhangi bir yerde çalıştığını düşünün. Büyük bir emek veriyor, büyük bir çaba veriyor. Fakat bu emek ve çabayı ne için veriyor? Kendisi için. Fakat o endüstriden çıkan ürünün bütün insanlığa nasıl bir zarar verdiğini acaba düşünüyor mu? Düşünmüyor. İşte bu yüzden hepimiz burada hatalıyız. Bütün endüstrilerde veya firmalarda veya kapitalizmin veya işte emperyalizmin kurmuş olduğu sistem içerisinde çalışan insanlar önce bir durup düşünmeli. Burada çıkarılan ürünler insanlığa gerçekten faydalı mı? Veya çevremize veya doğaya gerçekten faydası var mı? İşte biz e, ne yaptıysak kendi ellerimizle yaptık. Yani hiçbir zaman doğa veya sistem veya yaratıcının sistemi bizim kurduğumuz bu sisteme karışmaz. Çünkü kendi ellerinizle yaptıklarınızdan kendiniz sorumlusunuz der. Öyleyse bizler durup düşünmeliyiz. Nasıl bir sistem içerisindeyiz? Sağlık alanında veya farklı alanlarda, tekstil alanında. Mesela tekstilde çalışan bir insan. Acaba orada kullanılan boyaların, kumaşlarda kullanılan boyaların insan sağlığı için gerçekten faydası var mı, yok mu? Bunu sorguladı mı hiç? Çalıştığınız iş yerinde eğer zararlı bir kimyasal kullanılıyorsa, bir kıyafette veya da pantolonda veya bir tişörtte, bu çıktıktan sonra bunu kullanacak insanlara nasıl bir zarar vereceğini hiç düşündük mü? Düşünmedik. Peki bu kıyafetler giyen bir insanın hücrelerine işleyen ter yoluyla veya başka bir yolla bu boyanın hücrelere işleyip bozulmasından Sağlıksız çocukların doğmasından, detaylara çok girmiyorum. Buna işte Down sendromu diyebilirsiniz veya S M A hastası diyebilirsiniz. Farklı farklı bir sürü işte Down sendromu falan diyebilirsiniz. Sorumlu olduğunu biliyor mu acaba? Yani bu katliamda veyahut da bu verdiği zararda kendisinin de payı olduğunu acaba biliyor mu? İşte bilmese bile, bilmese bile günlük hayatta yaşadığımız bütün sorunların sebepleri sorgulamadığımız için, düşünmediğimiz için. Ha bilmediklerinizden sorumlu değilsiniz diye bir kelime vardır. Bence yanlış. O sadece belirli noktalar için geçerlidir. Ama sen, senin fabrikanın veya endüstri çalıştığın firmanın çıkarttığı, havaya vermiş olduğu zehirli o karışımların insan sağlığına veya canlıların sağlığına nasıl zararlı bir etki yaptığını bence düşünmelisin. Çünkü şu an var olan bütün bu kurguların ve bütün bu oyunların, bütün bu planların izin vereni bizleriz. Çünkü sorgulamadık. İşin nereye gideceğini, ne noktaya taşınacağını hiçbir zaman gerçekten sorgulamadık. Ve bu yapılan her şeyde maalesef bizlerin de parmağı var. Hepimizin. Çünkü bir toplum bir azınlık tarafından yönetiliyorsa azınlıkta sorun yoktur. Sorun toplumdadır. Çünkü yüzde seksen bir güç, yüzde yirmi bir güç karşısında asla ve asla mağlubiyet yaşayamaz. Eğer yaşıyorsa yüzde seksenin kendini sorgulaması gerekiyor. Bu mağlubiyeti neden alıyoruz? Bir avuç insan sekiz milyar insanı parmağında oynatıyor. Neden? Gerçekten biz onlara muhtaç mıyız? Gerçekten onların kurdukları fabrikalara, endüstrilere veyahut da iş yerlerine fark etmez. Gerçekten biz muhtaç mıyız? Daha farklı düşünce yolları veya daha farklı geçim yolları bulabilir miyiz? Bunlarla alakalı insanların bence kendilerini sorgulaması gerekiyor. Düşünün ki hayatında hiçbir zaman e, sosyal anlamda bir yere çıkıp e, yeni yerler görmemiş veyahut da yeni insanlarla tanışmamış, yeni fikirlerle yüzleşmemiş, yeni kendisiyle hiç tanışmamış bir insanı düşünün. Sadece çalıştığını düşünün. yirmi beş yıl. yirmi beş yıl boyunca evinden işine, işinden evine gidiyor. Tek bir hedefi var. Hayatta kalabilmek, yaşayabilmek, nefes alabilmek.
Ya da ailesine bakmak. Ya da para biriktirmek. Ama yirmi beş yılın sonunda sistem öyle bir hale geliyor ki ne o aldığı yüklü tazminatın veya emekli parasının sefasını sürebiliyor. Çünkü sağlığını kaybediyor. Bugün e, kömür madenlerinde çalışan insanlar emekli olsa ne olacak? Yüzde altmış yaralı bir şekilde emekli oluyor. Nereye gidecek, nereye gezecek, nereyi görecek? Avrupa'da emekli olan bir insan istediği zaman bir emekli maaşıyla gidip on beş gün, yirmi gün dünyanın istediği yerinde, istediği yerinde tatil yapabiliyor. Ama maalesef ülkemizde sorgulayan insan, karşı çıkan insan, hakkını aramayan insan çok fazla olduğu için emekliler bırakın bir aylık bir maaşıyla ne dünyası, kendi dünyasını bile gezemiyor. Kendi dünyasını bile keşfedemiyor. Çünkü zamanı olmuyor. Çünkü ona zaman verilmiyor. Elektrik faturası, su faturası veya başka şeyler. Düşünmeye zamanı olmuyor. Ben insanlarımızda suç bulmuyorum aslında. Bu noktada suç bulmuyorum. Ama işin kökeninde hepimiz suçluyuz. Çünkü sistemi sorgulamadık. Bize dayatılan sistemin doğruluğunu hiçbir zaman gerçekten bu bizim için gerekli mi? Bu bizim için şart mı? Bunu sorgulamadık. Usul diye bir şey var. Usulüne göre yapmak. İşte önce bunu sorgulayın. Usul neye göre? Kime göre? Kimin usulü? Benim mi? Yoksa geçmişte yaşamış, ölmüş, vefat etmiş bir insanın usulünü ben neden uygulayayım? Usuller böyle. Kurallar böyle. Kural. Kim kurmuş? Kimin algısına göre? Benim mi? Geçmişte kendi otoritesini, otoritesini kurmuş, kendi dikta rejimini kurmuş bir insanın usulünü mü uyguluyorum ben? Bunları niye sorgulamıyoruz? Çünkü değişmekten korkuyoruz. Dönüşmekten korkuyoruz. Oysa ki çevremizde birçok örnek var. Hayvanlar var, ağaçlar var, bitkiler var, canlılar var. Her yıl, her mevsim değişmekteler ve hep yenilenmekteler. İnsanoğlu bunu daha hızlı yapması gerekiyor. Çünkü insanoğluna bu süreç daha hızlı verilmiş. Bu bir sırdır.
Ruhsal güç denilen bir şey var. Psikolojik bir güç. İnsanoğlunda akıl gücü. Hayvanlarda ve canlılarda akıl vardır. Ama insanlarda üst akıl denen çok güzel bir şey vardır. Biz bu yüzden onlardan daha hızlı, daha seri ve daha iyi düşünürüz. Bir kedi veya bir köpek bir masada oturup su içmez. Bizim gibi hareketler yapmaz. Ama biz daha konforlu yaşamak için mücadele ederiz. Öyleyse öncelikle kendi kişisel psikolojimize, kendi gelişimimize bakmamız gerekiyor. Ne kadar geliştik? Neler yaptık? Ne değiştik? Evrimimizi nasıl tamamlamaya gidiyoruz? Bunun için neler yaptık? Öncelikle bunların sorgulanması gerekiyor. O yüzden etrafımızda olan bu baskılar, bu kısıtlamalar ve bu haksızlıklar, bu kanunsuzluklar hepsi bizim suçumuz. Maalesef. Lütfen dışarıda bir etken aramayın. Dışarıdaki hiç kimseyi suçlamayın. Suçlayacaksanız sadece kendinizi suçlayın. Kendimizi suçlayalım. Çünkü bizler en başından ipin ucunu kaçırdık. İpin ucunu kaçırdığımız için o ip geldi, bizi sardı ve artık boğmaya başladı. Öyleyse toplumda herkes, bütün insanlar çevresindeki kendisi gibi olan insanları uyandırmakla mükelleftir. Bu insanlığın bir gereğidir. Ve bizler doğruları anlatalım. Doğruları paylaşalım. Mümkün olduğu kadar insanları uyandıralım. Uy an yapalım. Ana uyduralım. An içerisindeki o akışı onlara fark ettirelim. Bizler belki bir yılı geçti. Ben kendim belki on beş yıldır, on yedi yıldır, on altı yıldır, on yedi yıldır mücadele ediyorum. Seminerler veriyorum veya başka insanları uyandırmaya çalışıyorum. Herkese bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Fikirlerimi, düşüncelerimi paylaşıyorum. YouTube videolarımda insanlara gerçekten bir şeyler vermek istiyorum. Ama insanları ben değiştirmek istemiyorum. Çünkü ben insanları değiştirirsem benim gibi olurlar. Ben bunu istemiyorum. Ben istiyorum ki benden görüp kendi içlerindeki asıl benlerini ortaya çıkarmalarını istiyorum. Farklı olan, Çünkü hepimiz farklıyızdır. İşte bu yüzden bugünlerde niye itiraz ediyoruz? Sağlık sektörüne niye itiraz ediyoruz? Veya yapılan bunca e, saçma sapan aşılama sistemine veyahut da diğer sistemlere, kendileri aşı olmadığı halde, çocukları aşı olmadığı halde, toplumlara aşı diretenlere neden karşı çıkıyoruz? Bunu çok iyi düşünmek lazım. Sağlık gerçekten çok önemli. Hazreti Davut'un dediği gibi de cenneti sorduklarında gerçek cennet sağlıktır demiştir. Hani cennetin tasvirinde de vardır bu. Altlarından der ırmaklar akar. İşte o ırmaklar şunlardır arkadaşlar. Buradaki damarlardır. Altından ırmaklar akar. Neden? O ırmaklar kandır. Sağlıklı kandır. Bu sırrı çok kimse bilmez. Huriler denir mesela. Huri, hurinin tersi iruhtur. İ Arapçada da aynı anlama gelir. Evet demektir. Yani e, iyi anlamına gelir ruh. Ruh burada hür olandır. Yani bir insan hürse, bağımsızsa eğer gerçekten kendisidir. İşte bunları çok iyi bilmek gerek. Hakikat o kadar güzel ki. Bir de hakikati deneyin. Hakikatin içine girin. Gerçeği görün. Kendi gerçeğinizi görün. Kendi gerçeğinizi gördüğünüz zaman bu zamana kadar size yapılan her şeyi anlarsınız. İşte sağlık sektöründe insanlara yapılmak istenen bir genelleme var. Genelleme bir tedavi var. Bu yanlış. Ben X large giyiyorum, sen de X large giyeceksin demektir. Genel tedavi, aşı uygulama. Aşı herkeste aynı etkiyi göstermez. Çünkü insan çok büyük bir sırra sahiptir. Herkesin psikolojisinin aynı olmadığı gibi, herkesin düşüncesinin aynı olmadığı gibi tedaviler de bütün genele aynı şekilde uygulanması bir katliamdır, bir vahşettir. Tıp bu zamana kadar hangi hastalığı yok etmiştir? Hiçbir hastalığı yok edemediler. Sadece yok ettiklerini sandılar. Hastalık dönüşüp, evrim geçirip, dönüşüp tekrar büyük bir çığın düşmesi gibi geldi. Hani bir ses verirsiniz, yavaş yavaş toplanır o kar ve çığ olur, üzerinize düşer. İşte bugünlerde yaşadığımız şeyler bu. Yüz yıl önce de aynıydı, ondan önceki yüz yılda aynıydı. Virüsler ve hastalıklar veyahut da bakteriler öldürülemez. Ancak uykuya yatırılır ya da kendisi uykuya yatar. Tekrar büyür ve tekrar gelir.
Eksi yetmiş derecede saklanan aşılar neden eksi yetmişte? Neden belirli yerlerde korunması gerekiyor? Neden bir saat içinde aşıyı çıkarttığın zaman bir saat içinde yapmazsan bozuluyor? Bunları hiç düşündün mü? Bunları hiç sorguladın mı? Sana iki yılda, beş yılda çıkması planlanan denilen aşıların ve ilaçların neden alelacele üç ay içerisinde hazırlandığını sorguladın mı? Düşündün mü? Anayasal haklarını ne kadar kullanıyorsun? Ne kadar çok kanunla ve haklarınla ilgilisin? Ne kadar gerçekten dünyayı ve yaşadığın çevreyi sorguluyorsun? Çünkü sorguladıkça değişmeye başlayacaksın. Az önce dediğim gibi genel tedaviler asla ve asla başarılı değildir. Toplumun belli bir noktasını, yüzde otuzunu düzeltirsiniz, yüzde yetmişi yine aynı kalır. Ve o yüzde yetmiş yine o yüzde otuzu yutar. Bu yüzden tıp alanında hepiniz başarısızsınız. Hiçbir zaman da başarılı olamayacaksınız. Çünkü hastalıklar devamlı var olacak ve onlar da bizler gibi devamlı evrim geçirecekler. Bir beden taşıyoruz ve bu beden atalarımızdan bize miras kalan bir beden. Sağlıklı veya sağlıksız. Genlerimizden bize taşınan virüsler, bakteriler var. Hastalıklar var. Kimi uyuyor, kimi tetiklenmeyi bekliyor, kimi aktif. Ama beden belki de tarihini bile veremeyeceğim kadar eski bir beden taşıyoruz hepimiz. Ve son sistem, son dizayn halini yaşıyoruz şu an. Ve çocukları olanlar bunu gelecek nesillere taşıyacaklar. Olduğunuz aşıların veya ilaçların geleceğinize nasıl şekiller vereceğini biraz durup düşünün. Çocuklarınıza veya çevrenize nasıl etkilerde bulunacağını iyi düşünün. Çünkü yaptıklarınızdan sizler sorumlusunuz. Hiç suçu ne şeytana ne başkasına yüklemeye sakın çalışmayın. Hepimiz suçluyuz. Eğer yüzde seksen toplum yüzde yirmi karşısında aciziyet gösteriyorsa suç yüzde seksenindir, yüzde yirminin değildir. Onlar aklını kullanmıştır.
Karanlık egolarını kullanmışlardır. Karanlık benliklerini kullanmışlardır. Karanlık akıllarının mekanizmalarını hayata sunmuşlardır. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Biz ne yaptık? Bu durum karşısında elimiz kolumuz bağlı kaldık. Önce kendimizi sorgulayalım. Kendimizi değiştirdikçe tüm dünya ve tüm evren ve tüm çevre değişmeye başlar. Önce değişime, sorgulamaya kendimizden başlayalım. Sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize. Esenlikler diliyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Esen kalın, hoş kalın. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın tam bağımsız dünya. Ne mutlu Türk'üm. Sevgiler, saygılar.